Bugün sadece bir işe değil, geleceğe adım attım. İşte yeni patronum. İşletmemizle nasıl iletişim kurarız ve nasıl aynı dili konuşuruz? Kendimi göstermek için harika bir fırsattı. Bir düşünün. Ya işletmeniz sizinle ve müşterilerinizle konuşabilseydi? Belki de daha başarılı olmanın yollarını anlatırdı. Ve biz bunu başardık. Biraz yapay zeka dokunuşu ekledik. Artık büyümek için ne yapmamız gerektiğini işletmemiz bize söylüyordu. Zamanla müşterilerimiz de aynı dili konuşmaya başlayınca her şey daha kolay hale geldi. İşlerimiz her geçen gün büyüdü. Sonunda fark ettik ki aslında işletmemiz zaten konuşuyordu. Biz sadece onun dilini öğrenmeye başlamıştık. Patronum mutluydu. İşler yolundaydı. Artık herkes işletme diliyle konuşuyordu ve birbirimizi daha iyi anlıyorduk. Başarmıştık. Çünkü artık aynı dili konuşan işletmeler vardı.